Efendim merhaba. Bugün bize uzakları yakın eden ve gündelik yaşamımızda bizleri rahat bir şekilde yaşamamızı sağlayan bir firma sahibimizle beraberiz. Hüseyin Bey ile beraberiz. Evet Hüseyin Bey, uzakları yakın etmek nedir? Size bu soruyla başlayalım.
Uzakları yakın etmek, kısacası lojistik.
Evet. Evet, çok güzel söylediniz.
Uzun yıllar tecrübelere dayanarak Mersin bölgesinde hizmet vermekteyiz. Yaklaşık bir 12 yıllık bir tecrübeye sahibiz. Mersin bölgesine hakim olmak biraz büyük bir iş, büyük bir gayret. O kadar firma, o kadar hizmet Mersin bölgesine A'dan Z'ye bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizler de onların içerisindeyiz. Kendi öz sermayemizle bu işe girdik. Öz mal araçlarımız ve kiralık araçlarımızla müşterilerimize biz hizmet sunuyoruz. Tabii bu hizmet sunarken de 7/24 operasyon ekibimizle müşterilerimiz bize ulaşıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamaması adına. Şu an keyifli. Piyasanın durumlarından dolayı pandemi süreci iyi gidiyor. Birçok sektörü etkilese de lojistik sektörünü haliyle etkilemedi. Etkilememesi gerekiyor çünkü. Her şeyi her şekilde bütün ürünleri ulaştıran bizleriz. Bu konuda tabii ki başta ülkeler olmak üzere ithalat, ihracat kısmında etkin rol üstlenmekte lojistik sektörü. Mersin'de de öncü firmalardan bir tanesi olma adına yola biz çıktık. Bayağı iddialıyız. Bu konuda ekibim ve kendi en önemli şoförlerimiz kısmında çok iyi bir rol oynamaya çalışıyoruz. Demem o ki firmam adına, tecrübe adına bununla yeterli olduğumuzu düşünüyoruz. Daha da geliştirmek adına bir şeyler yapmaya veya ne bileyim eklemeye çalışıyoruz bu konularda. Çalışma arkadaşlarımızla müşteri odaklı biz genellikle daha ağırlıklı hatta diyebilirim çalıştığımızdan dolayı böyle bir faaliyetin içerisindeyiz.
Efendim şimdi benzetmem bence doğru ve güzel olacak. Ben lojistikle ilgili şunu söylüyorum. Lojistik firmaları veya lojistik çalışanları aslında gizli kahramanlar. Neden böyle söylüyorum gizli kahramanlar derken? Göz önünde sadece yolda giden tırlar veya suyun üzerinde giden gemiler görüyoruz.
Belki birçok kişi bununla ilgilenmiyor. Ama aslında bizim bütün ihtiyaçlarımız lojistik firmalarıyla sağlanıyor.
Evet.
Ve bu işleyiş nasıl? Veya siz bu işleyişte neredesiniz? Ne tür ulaşım ağındasınız? Bunların kısaca bir bilgisini alabilir miyiz sizden?
Bu serüvene 2016'da biz Akkont Lojistik olarak başladık. Önceliğimiz zaten karayolu taşımacılığı olmak üzere. Daha sonra deniz yolu taşımacılığı ve depolama hizmeti veriyoruz. Bu süreç içerisinde müşterilerimizin ihtiyaçları şu şekilde: yurt dışından gelen ürünleri kapıdan kapıya hizmet sağlamaları adına biz bu çerçevesi içerisinde lojistiğin aslında en başlarını sağlamaya gayret ediyoruz. Bu konuda da müşterilerin zaten arzı ve talepleri üzerinde biz karayolu hizmeti ağırlığında kendi öz mallar araçlarımızla zaten müşterilerin taleplerine cevap veriyoruz.
Ağırlıklı olarak karayolu üzerine çalışıyoruz.
Aynen.
Deniz yolu ile ilgili bir lojistik sisteminiz var mı? Yani orada bir iş yapıyor musunuz?
Bazı müşterilerimiz deniz yolu hizmeti istiyor bizden. Bu deniz yolu hizmetini isterken de bizim de partner firmalarımızdan yardım alıyoruz. Onların uzmanlık alanlarından dolayı. Onlardan yardım alıp müşterimize de bu gibi avantajları sağlamaya çalışıyoruz.
Yurt içi mi çalışıyoruz, yurt dışı mı çalışıyoruz? Nasıl lojistik hizmetimiz?
Bizim yurt içi Mersin liman çıkışlı, daha doğrusu Mersin, İzmir, İstanbul, Gebze olmak üzere ama başta tabii ağırlığımız Mersin ve İskenderun çıkışlı yurt içi konteyner taşımacılığı yapıyoruz.
Yurt içi. Peki, genel itibariyle işleyişimiz nasıl oluyor? Mesela bir aylık süreç diyelim ya da işte gün içerisindeki işleyiş nasıl oluyor? Veya müşterilere nasıl ulaşıyorsunuz? Veyahut da müşteriler size nasıl ulaşıyor ve nasıl taleplerde bulunuyorlar size?
Geçmiş yıllara istinaden olarak konuşayım. Müşterilerimiz zaten bize bir şekilde ya sosyal medya olarak ya da eski tecrübelerimizden dayanarak bir tanışıklığımızdan dolayı bize ulaşıyorlar. Sabah veya öğlene doğru taleplerini bize arz ederler. Biz o taleplere istinaden günlük biz operasyonumuzu gerçekleştiririz. Kendi araçlarımızı o operasyona uygun hale getirip kendi yüklerini, örnek veriyorum, ertesi gün olacak şekilde biz organize etmiş oluruz. Bu bilgileri de biz an ve an müşterilerimize bildirim yaparız. Müşterilerimiz de zaten bu operasyon sürecini birebir kendileri yaşadıklarından dolayı her iki tarafta mutlu bir şekilde biz <laughs> operasyonu bitirmiş oluyoruz.
Çok güzel. Evet Hüseyin Bey, şunu da sormak istiyorum.
Lojistik firmanızın farkı nedir? Yani neden sizi tercih etmek isteyebilir müşterileriniz?
Çok güzel. Müşteri her zaman için müşteri odaklı çalıştık. Ha, bu klişe bir kelime. Ancak şöyle bir farkımız mevcut. Biz müşteriye yok demiyoruz. Müşteriyi yarı yolda bırakmıyoruz. Müşterinin taleplerini tamamıyla karşılama odaklı çalıştığımızdan dolayı zaten bu hizmet kalitesi de birebir olduğundan dolayı müşterinin güvenini almaya çalışıyoruz.
Evet Hüseyin Bey, şunu sormak istiyorum. Lojistik firmasıyla çalışan bir müşteri öncelikle firmadan ne bekler? Bunu bize açıklayabilirsiniz.
Tabii. Müşteri ilk önce güven ister, sağlıklı bir operasyon ister. Müşteriye de doğru bilgi vermek çok çok önemli. Zaten bunları istiyorlar. Şimdi önemli olan buradaki doğru operasyon ve doğru bilgi aktarımını sağladığınızda müşterinin memnuniyeti zaten iyi bir hale geliyor.
İyi hale gelmiş oluyor.
Tekrardan da o müşteri sizi aramak istiyor. Haliyle de tabii bu talepleri de karşıladığımız sürece müşteri memnuniyet odaklı çalıştığımız için müşterilerimiz de her zaman için bizim yanımızda duruyorlar. O nedenden dolayı da işimizi dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz. İşimizi seviyoruz. Müşteriye yok demiyoruz. O çok çok önemli. Bu konulara çok hassasiyet gösteriyoruz.
Ama çok pardon araya girdim ama bu yok dememek, ben sevgili seyirciler yayından önce de Hüseyin Bey'le birazcık sohbet etme fırsatımız oldu. Yani her zaman işin etiğinden bahseder. Yani bu yok dememek ne olursa ol alıyoruz şeklinde değil de halledebileceğimiz bir.
Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Aha.
Zaten müşterinin hani bu aramızdaki tabii lojistik esprisidir. Müşteriye kesinlikle yani olumsuz yönde davranmamak, her zaman için taleplerini birebir karşılamak. Önemli olan da zaten lojistikte zaman çok çok önemli. O zaman içerisinde de doğru bilgi aktarımı ve doğru operasyon sağladığımızda müşterinin de zaten haliyle, müşterinin ve müşterisine haliyle de zaten memnuniyetlikler birebir arkasından geliyor.
Şimdi Hüseyin Bey, az önce dikkatimi bir şey çektim. Dediniz ki işi severek yapmak. Yayından önce de söylemiştiniz yani ben işimi severek yapıyorum. Efendim nereden geliyor bu iş sevgisi?
Evet. Ben işi zemininden <laughs> başladığımdan dolayı lojistik sektörüne şoförlükle başladım. Yaklaşık bir 5-6 yıl direksiyon sallamakla geçti. Çok keyifliydi, zordu. Zor bir süreçti. Ancak işin mutfağından öğrenmek tabii ki ayrı bir keyif.
Daha sonra şoförlükten sonra da bir özel bir nakliye firmasında operasyon elemanı, şef ve müdür olarak faaliyetlerimi tabii ki bu kısmında daha da pekiştirdim. Daha sonra da kendi firmamı oluştururken dedim ki insanlara zaten kendimi yetiştirmiştik. Bu firmada daha iyi hizmet, güler yüz, doğru operasyon ve güven sağlamak adına o şekilde ağırlık verdim. Müşterilerin bizleri tercih etmesinin yani en büyük sebebi bizim operasyon olarak kendimize çok güvenmemiz. Operasyon bu işin tam bir ana dalı. Operasyon sağlam olmaz ise bizim işimiz sağlıklı olmaz. O nedenden dolayı operasyonumuza çok güveniyoruz. Kendi şoför ekibimize çok güveniyoruz. Bir de birebir bu çok çok önemli. Birebir anlık hizmetlerimizi biz müşteriye bildirmemiz çok önemli. Müşteri memnuniyeti de zaten bu konuda karşı taraftan da zaten insanlar bunları söylemekte bize.
Evet, çok güzel söylediniz. Ben burada bir şey daha parmak basmak istiyorum. Bu çok önemli. Yine sizin cümlelerinizden yola çıkarak diyorum. Ben bu işin zemininden geldim dediniz. Yani bir lojistik firmasısınız. Direksiyon da sağlamışsınız. Bu işin organizatörü olan görevde de yer almışsınız. Bu size çok büyük bir avantaj getirmiş anladığım kadarıyla. Çünkü şu anda hatırı sayılır çok değerli bir lojistik firmasının sahibisiniz. Ama bunu gerçekten sadece bir CEO olarak değil de zemin, sizin tabirinizde zeminden gelerek yapmanızın ne gibi avantajları var? Yani hem müşterileri daha iyi tanıyorsunuz hem de çalışan. Yani bunların avantajlarından biraz bize bahseder misiniz?
Bunların avantajı şu şekilde. En sonki müşterinin sorunlarından, fabrika sorunlarından tutun, ta ki buradaki şoförlükten bahsediyorum.
Hı hı.
Oradaki sorunlardan tutun, ta ki Mersin limanındaki sorunlardan tutun ve deniz yolundaki sorunlardan tutun. Ben her bir birimlerden birebir yaşadığımdan dolayı birebir hemen sorun çözme odaklı çalıştığımdan dolayı hep başıma gelen sorunlar çünkü. Ondan dolayı da hemen kısa sürede o sorunları çözüp normal bir şekilde çevirmeye çalışıyoruz. Bu tecrübeler güzel tecrübeler. Olması gereken mi? Ben bunları yaşadım. Olması gereken şeylerdi. Ancak müşterinin de bu şekilde bizleri tercih etmesinin sebebi sorunları bir an önce kısa sürede çözmek. Çünkü zaman çok önemli bizim için. Zaman odaklı çalıştığımızdan dolayı.
Firmam adına bu tecrübelerden yararlanarak iyi bir hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Aslında bu çok önemli Hüseyin Bey. Yani müşteriyi tanıyorsunuz, şoförü tanıyorsunuz. Daha üst yerlerdeki lojistik organizasyonlarını çok iyi biliyorsunuz. Bu sizin böyle bir firma olmanızı sağlamış anladığım kadarıyla. Bu çok değerli.
Evet.
Bunun için de şu anki durumunuzda her şeyi kontrol ederken tepeden tırnağa çok tecrübe etmiş bir şekilde kontrol ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen, evet.
Peki Hüseyin Bey, müşterilerimiz size nasıl ulaşabilir?
Müşterilerimiz bize sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler. Instagram, Facebook, LinkedIn hesaplarına Akkont Lojistik olarak ulaşabilirler. Ayrıyeten de aynen Akkont Lojistik olarak ulaşabilirler.
Akkont Lojistik dediniz.
Ayrıyeten www.akkont.com'dan internet sayfamızdan bütün bilgilere sahibiz. Oradan numaralarımızdan da ulaşabilirler. Ayrıyeten mail adreslerimiz info@akkont.com'dan 7/24 bize taleplere veya herhangi bir bildirimlere gelebilir, ulaşabilirler.
Evet, biz neredeyiz lokasyon olarak? Mersin Yenişehir'deyiz.
Aynen Mersin Yenişehir Hilton Sağ civarımızda ofisimiz. Herkese, değerli müşterilerimizi her daim bekleriz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok verimli, güzel ve çok faydalı bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Efendim, sektöre gönül vermiş. Lojistik sektöründe gerçekten temelden yetişmiş ve aynı zamanda kendini yetiştirmiş çok değerli bir firma sahibiyle beraber olduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Lojistik adına, ulaştırmak adına A'dan Z'ye her şeye hakim bir insan kendisi ve bunu gerçekten çok başarılı bir şekilde sürdürüyor. Biz Mersin'deyiz, Mersin Yenişehir'deyiz ve gezimize devam edeceğiz.